Oo, bakın kim arıyor. Şaşılacak şey.
Bakıyorum da yine bir girişimde bulunmuşsun. Gölgeyi nasıl aldın? Çabuk söyle.
Bu kez yanıldın. Ben almadım. Hiçbir ilgim yok.
Nasıl yani? Eğer söylediklerin doğruysa gölge nerede o zaman?
Sana dayanamayıp kaçmıştır belki de. <laughs> Neyse, işim var. Dediğim gibi benim bu konuyla hiçbir ilgim yok. <laughs> Beklediğimiz fırsat ayağımıza geldi. Gölge kayıp. Sami'den önce onu bizim bulmamız gerekiyor.
Nasıl bulacağız peki? Sami Usta bulamadıysa?
Sami bulamadıysa siz bulacaksınız. Az laf çok iş. Hadi göreyim sizi. Marş marş.
Dede, neden çıkıp aramıyoruz gölgeyi?
Zaten arıyoruz Mavi. Gölgeden sinyal bulmaya çalışıyorum.
Of, nereye gittin gölge?